Kalbindeki hüzün gibi düşüyor. Atatürk'ün şehri Ankara, yapılarından ağaçlarına, sütunlarından insanlarına kadar ayakta, bir saygı duruşu içinde Atatürk'ü ebediyet yolunda uğurlamaya hazırlanıyor. Şimdi önümüzde rüzgarda dallar gibi ağır ağır sallanarak kadın ve erkek izciler geçiyorlar. O bu şehirden kaç defa, kaç defa böyle uğurlandı. Kah cepheye, bozgunları durdurup zaferler sağlamaya, kah yurt köşesine yeni bir imar ve iman hamlesi götürmeye, kah bir memleket kasabasında yeni bir inkılabın fikriyatını yapıp yaymaya. Bu sefer de gidiyor, fakat artık dönmemek üzere. 15 sene evvel yine böyle bir Kasım günü Ankara'ya bir daha ayrılamamak üzere, bir daha cisim olarak görünmemek üzere gelmişti. Şimdi o günü hatırlıyoruz. O yurdun bütün bir kalp halinde çırpındığı, bir çift göz halinde bütün milletin ağladığı günü. Yok gayri bizlere uyku dinek vay, kime bel bağlayak kime dönek vay, vay amansız ecel alçak felek vay, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Kaybını yıldızlar bile bileler, kırıla kanatlar düşe yeleler, kurt kuş duyup ölüsüne geleler. Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Gök düşsün toprağa toza belensin, gece mezarına yıldız elensin, şehitler doğrulsun nöbet dolansın, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Bakışları şimşek gibi çakardı, yarını görürdü düne bakardı, kürsüye çıktı mı arşa çıkardı. Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Gitti, her ocağın söndü alevi, yeryüzü dediğin bir ölü evi. Cihan türbe olsa almaz bu devi. Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri.